Merhaba arkadaşlar, Birebir TV'ye hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş'ın transfer ettiği stoper Djalo'yu konuşacağız. Djalo Sporting altyapısı çıkışlı, Lille'de 4 sezon oynadı. Bizim Burak Yılmaz ve Yusuf Zeki'ye takım arkadaşlığı yaptı. Transfer sürecinde Burak Yılmaz'dan bilgi aldığına dair haberler de çıktı. Geçen sezon Porto'da ortalama bir performans gösterdi. Beşiktaş'ın bu transferi yapma amacı bence El Bilal Toure ile birlikte kadro derinliğini oluşturmak. Bence bu açıdan bakıldığında iyi iki hamle. Yoksa her oyuncu inanılmaz seviyede yüksek bonservislerle yapılamaz. Çünkü Beşiktaş'ın gerçekten tamamen bir kadroyu sıfırlamak üzere yenilemesi lazım. O yüzden böyle bakıldığında bence başarılı hamleler, planlı bir transfer süreci geçiriyor Beşiktaş. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara belirtin. Görüşmek üzere.